Arkadaşlar hepinize selam. Videoya geçmeden önce şöyle e, Sinan Uçuya kanalına abone olup bildirimleri tümü deyip açıp daha sonra da şöyle son videosuna gidip sonuna kadar izleyip sonra like atıp sonra bir de yoruma da kalp atarsanız, şöyle atamadım. Şöyle de kalp atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle Skywars girdim. Böyle, e, böyle olsun. Şöyle şunları giyelim. E, bugün Sinan'ın e, kanalında tanıttığı pack'le oynayacağız arkadaşlar. sekiz x bir pack. E, bugün iyiyiz. Bak F P S iyi. Bakın. F P S sizce de iyi değil mi arkadaşlar? Bir yorumlara gelin bir yazın. Şöyle şunu atalım. Ara sıra droplar oluyor, ondan dolayı kusura bakmayın şimdiden. Şöyle kankim sen gel bir agam. Agatan gel bir. Nereye gidiyorsun aga ya? <laughs> Adam galiba irmağa gidiyor. Arkadaşlar bu arada e, yakın bir zamanda e, artık videolara edit yapmaya özen göstermeye başlayacağım. Zaten kanalın adı da değişiyor. Çekilişlerimiz başlıyor. E, bu arada açıklama kısmında bizim e, Nitro sunucumuz olacak. Oraya gelin. Ben orada e, siz oraya davet kasarsanız eğer e, ben de size neden olmasın Nitro veririm yani. Aga be. Neyse şöyle üçüncü partımıza da geçelim. Ee, bu video zaten kısa bir video olacak. Böyle eğlencesine girdik ya. Öyle e, kanal boş durmasın <laughs> diye. E, cidden kanal boş durmasın diye şöyle yaptım. E, bu arada oynamayı unutmuşum. Uzun zamandır oynamıyorum. Bu arada ben videoya girdim. Evde sessizlik oldu.
Aga be. Ya ben neden böyle videolarda oynayamıyorum? Bak F P S'i e, Bandicam ayarındaki F P S'i otuza sabitledim. E, bir yorumda gördüm. otuza sabitle dedi F P S'i sabitledim. İyi bir şey ya. Valla. İyi bir şu anda pekten de kaynaklanıyor olabilir. Bak chest açınca F P S gidiyor bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hızlı yol yapmayı deneyeyim mi? Gayet başarılı. Kankim gel ya. Vallahi uğraştırma beni. Video sal uğraştırma. Yazalım. Oyun Kralı G T K kanalında saat on yedi sıfır sıfırda görür. Agam sal ya valla. Şu anda arkalanmaktan acayip fena korkuyorum. Aa, blok koyamadım. Neyse. Kaçıncı part unuttum. Ee, galiba <laughs> altı. Ee, video zaten dört dakika olmuş. Bu arada beş yüz abone ne çekeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar veya anket açarız. Kanalın ismi de Özcan Bey olarak değişiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, Sinan dedi videoları sil kanka. Ee, en baştan başla bence dedi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu arada videoyu birazdan bitiririm. Agam ben kaçayım şöyle. Agam kolay gelsin sana. Hadi eyvallah. Mükemmel. Bu arada F P S'im düştü. Bir zaman sonra nedense Minecraft'a girince F P S'im düşüyor artık. Bunun sorununu bir söyleyin bana. Agam sağ olasın. Ben de şu adama bir target atayım. Beleşçilik niye yapıyorsun? Beleşçi, beleşçi, beleşçi. Biraz fazla bağırmış olabilirim. Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın. Like it. <laughs> Ee, bu arada e, Sinan'ın kanalına da lütfen ve lütfen kesinlikle abone olun arkadaşlar. Yani <laughs> Aşağı düştü. Neyse. Şöyle chestleri alalım da direkt ortaya gidelim. Bu arada bu son part olsun. Telefondan da sürekli Sinan yazıyor. Sinan, buradan da sana tekrardan bir selam. Önceki videoda da selam vermiştim galiba. Veya ondan önceki video muydu? Bilmiyorum, unuttum. Kafam karıştı ya. Kafam kazan gibi. Bu arada arkadaşlar normalde ben bir K aboneymişim. bin yirmi sekiz abone mi ne? Öyle bir abone değerim varmış normalde. Ee, ama işte e, tüm abonelerim ve videolarım şu son günlerde acayip derecede spam'a düştüğünü gördüm. Ee, ve oyun kanalı G T K'da da seksen R C çekiliş. Bu arada arkadaşlar çaktırmayın, seksen R C çekilişi diyorum da e, cidden seksen, seksen R C vereceğim. Ama e, aa, gepiyim gepiye. Yanlışlıkla kendimi yaktım. Ne kadar da noob'um, görüyorsunuz değil mi? Vallahi noob'um. Sön. Üf üf. Hey. Ah ah. <laughs> Buraları keselim arkadaşlar. Ee, bu arada Sinan'a diyeyim de buraları kes. Bu arada benim kendime editör, e, tasarımcı falan bulmam gerekiyor. Bu arada şöyle şuraya gideyim de F P S'im artsın. Videonun da kısa kısa sonuna geleyim. Aa, sınıra geldim. Neyse. Heh, şöyle. Tamam. Arkadaşlar ufak ufak videonun sonuna gelelim. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere ben beş yüz abone oldum kısa bir zaman içerisinde. Ee, şu anda beş yüz iki abone falanım. O civarlarda. Ee, ve, e, cidden çok güzel bir şey ama, e, hak ettiğimizi almadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yani bir K abone olmamız gerekirken YouTube abonemi siliyor, izlenmelerimi siliyor, beğenmeleri, like'ları siliyor. Neden? Spam'a düşüyor. Neden spam'a düştüğü ko-, e, ile alakalı hiçbir fikrim yok. Onu da araştıracağım arkadaşlar.
Neyse, e, bir videomuzun da sonuna gelelim. E, like atmayı, bu videoya en az e, kırk like bekliyorum arkadaşlar sizden. Bu arada e, Sinan'ın kanalı da e, açıklamalar kısmında ve e, sağ üstteki i butonundan abone olabilirsiniz. Yani e, Sinan da çok sevdiğim bir e, abim mi diyeyim, kardeşim mi, aslında aynı yaştayız, kankam diyeyim. E, neyse, çok boş yaptığımı düşünüyorum. E, boş bir video oldu zaten. Neyse arkadaşlar, kanalıma ve videoya abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.